Evet sevgili dostlar, yine bir saman videosuyla karşı karşıyayız. Bu samanı bu şekilde atmamın sebeplerinden bir tanesi, geçenlerde de bahsetmiştim. Saman, akıllı biçer samanı yapılırken tarlanın içinde yeşil otlar falan oluyor. Haliyle yağmur yağıyor, bir şeyler oluyor. Bu saman içten içe yanıyor. Böyle elinizi koyduğunuz zaman ateş gibi, şuradan şeyini de gösterebilirim. Yani bu yağmurdan ıslandı. Ama biçerin yaktığı da aynı bunun gibi. Şu anda bu soğuk ama biçerin yaktığı bir de yağmurun yediği buhar çıkıyor böyle ateş gibi. Bakın bunu attığım zaman farklı. Körük bunu kurutuyor, aktarıyor. Hem de bu kadar yer kaplamıyor. Şimdi bunu buraya yaptım böyle. Birazdan traktörü biraz geri alırım. Traktörü geri aldığım zaman bu samanı biraz daha geri üfürtürürüm. Böyle böyle çinkonun altına gelmeyecek şekilde ayarlarız. Bunun görevi de böyle yani. Olmasa gazı da biraz kısayım. Çok üfürmesin. Samanlığı doldurdum. Dışarıdakini de muhafaza anlamında. Gazı böyle 15'e getirdim bakalım. Gaz 15'e gelince belki fazla üşürmez, bir deneyeyim. Böyle oldukça boruları birbirine ekliyoruz. Ben teknolojiye inanıyorum. Teknoloji olmasa kimse yok abi. Buyur. Buradan attık, oradan çıktı. Bakın. Şuraya attığımız yer. Samanı buradan ne güzel alıyor. Karşı taraftan atıyor. Tozunu da ayırıyor. Samanlıkta tozu tam ayrılamıyor. Camları açıyoruz ama tabi bura gibi değil. Bu şekilde bir çalışmamız var. Yani teknoloji olmasa bir insan değil, üç insan bile bu işle başa çıkamaz. Hele ki böyle tembel bir toplum olduğumuz müddetçe yani mümkün değil. Yani bizim böyle çalışma yapmamız fazla özen göstermiyoruz. Yani normalde şuraları iyice sarsak o saman da dökülmez. O kadar kaba taslak atıyoruz.
İşte böyle bir nimet teknoloji. Şu beyaz çuvalların oradan şu gördüğünüz yere kadar hep samandı. Yani böyle kaba gözüküyor ama körükle attığınız zaman mesela düşünün ki ta nerelere kadar saman doluyor. Mesela size şu anda örneğini göstereceğim. Size yapabilirsem bir örneğini göstereyim. Geçenlerde kapıyı da zor örttük. Şimdi yine burayı açacağım, bayağı bir toz. Şimdi saman buraya. Hayatta şu samanı tavana kadar yıkamazsın. Bakın. Ama bunun sayesinde altında ot var, balya var, var da var. Yine kapı kapanmıyor. Şunu temizleyeceğim. Şimdi bazen videolarda yorumlar geliyor. Konuşmayın, sadece doğayı çekin. Ne anlatacaksın adam demez mi? Hayırdır? Konu ne yani? Değil mi? Ha, şu çadır. Delik deşik 3,5-4 milyar para. Biraz da bu ottan denedim bakalım dedim yiyor mu? Bir tane daha atayım bakalım. Eğer sarmazsa bir de hortumdan geçerse bu da olabilir yani. Gönül ister ki daha geniş bir hortum olsun. Attığın zaman her şeyi yutsun. Onu da alayım. Bizim bir körükçü bayram var. Körükçü bayram hiçbir zamanı gözükmez körükçü bayram. Bu şekilde çalıştırayım bakalım bu gazı düşürdükten sonra nereye kadar savuruyor. Hemen hemen aynı. Sakla samanı gelir zamanı. Önce buradan başlarız. İçerideki nasıl olsa garanti. Yağmur yemiyor, yaş yemiyor. Onu da en son veririz.
İşimizi bitirelim, ondan sonra da tarlaları yükleyeceğiz. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim.